Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ayberk. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Yıllardır PUBG Mobile gelmemişti. Ben de başka bir hesaptan yeniden PUBG Mobile çekmeye başlıyorum. O zaman hemen ilk oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Güncelleme ile beraber artık takımımızın karakterlerini de gösteriyor. Arkadaşlar oyunumuz başlıyor. Nereye atlasak? Bir dakika, Gatka'dan geçiyoruz mu abi? Gatka'ya gider miyiz lan? Abi Gatka nerede? Ha, oraya herkes atlar. Ya nereye insem? Aslında farma veya bilmiyorum. Prison Poching'e çok kişi atlıyor. Paldır küldür dalmama imkan yok. O zaman şuraya gideceğiz. 1,5 kilometre mi? Oğlum daha çok uzaklaşmadan bizim atla. Lan atla atla. Oraya arkadaşlar şöyle yapıp böyle bu şekilde gözü aşağıya indirirseniz tam yerine gidebilirsiniz derken yanlış işaretledim değil mi? Oğlum şurası ya. Hii, bu tarafta kalıyor. Biraz da şu tarafa görünüyor zaten. Şöyle iyi mi lan? Aynen. Mükemmel. Evet arkadaşlar, PUBG birazcık telefonumu donduruyor. Ayrıca uygulamayı da çalıştırdığım için aşırı donuyor. Ama olsun, videosuz kalmaktan iyidir. Yavaş yavaş inelim. Yavaş yavaş dedik de 20 ile de inilir mi lan? 20 çok az. 500 ile inelim bence. 500 de az ama olsun. 5 ile başlıyor. Abi yok, uygulama çok vuruyor ya. Gelecek. Evet, devam. Şahin 3'te oynayacağız abi. De. Lan oğlum oyun çarpılmış. Oyun çarpılmış. Abi ne oldu lan? Yanlışlıkla saf malzemeye ihtiyacım vardı. Yanlışlıkla oldu arkadaşlar.
O Thomas bulduk. Şuradan tabancanın mermisini alalım. Tabancayı atalım. Tabanca bize mermi kaybettirir. Mermi kaybetmek istemiyorum. Parayı alalım. Lan geber lan. Headshot yedin öyle herhalde artık. Oğlum korktum lan kapıdan bir anda hayvan gibi girince adam. Neyse beleşten SKS'miz oldu. <laughs> Bir dakika lan. Bu MP'yi alsak mı? Ama mermisi yok. Almayacağım. Thomas bırakıp alsam mı ki ya? Aslında güçlü ama AK-47'ye bırakırım da işte SKS aldık. Bilmiyorum ya, alayım mı? Almayayım mı? Aslında UMP de güçlü, alacağım, tamam. Alalım bakalım ne yapak. Aslında bu Thomas'tan daha güçlü gibi. Bir de Thomas'a dürbün takılmıyor bazen. Buna birçok dürbün takılıyor yani. Ondan dolayı bu güzel. Ve evet, Scarlet. Bu Scarlet'yi almayacağım dersem yalan olur. Almam lazım çünkü Scarlet çok güçlü. Çantada boş yer kaplamasın, şunları atıyorum. Çok yer kaplar. Hop, dürbünlerimizi takalım. Dur şu dürbünle şunun yerini değiştirek SKS'ye. Kötü dürbün takılmaz. İyisi takılır. Lan oğlum. Evet. Abi yok ki hiçbir şey ya. Loot çıkmıyor oğlum. Arkadaşlar katkaya inseydi şimdi kar 98'ler bilmem neler falan. Hep yığılırdı üstümüze. Poaching'ten ne çıkıyor abi? Şimdi Poaching'den kar 98 çıkıyorsa, Gatka'dan M416 çıkıyorsa, bir tane araba bulup oradan oraya gitsem oyunu bitiririm lan. Aslında cidden çıkıyor ya. Hani güzel olur.
Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra eğer bu videoyu beğenirseniz yorumları sizi bekliyorum. İsterseniz eğer abi bak ikide bir gönderiyorum şunu. Kapattıracağım onu artık ya. Arkadaşlar bakın isterseniz yorumları beklerim sizi. Bundan sonra Free Fire videosu gelsin mi? Aslında Free Fire videosu güzel olur. Çünkü Free Fire severim ben. Ama sizi bilmiyorum. Bir tane videosunu çekeceğim o zaman. Hay aklıma tüküreyim ya. İşi size bırakacağım diyorum. Ben takıyorum kafaya. Beynime tüküreyim ya. Bu ne bro? Bro ne bu? Ne bu, sandık falan mı ne? Ne bu? Oğlum bu ağacın içinde bir şey mi var? Ağacı gösteriyor gibi de. Tam denk geldi yer burası. Gel lan gel. Bakın gördünüz mü? Gördüğünüz gibi daha güçlü. Ump olsaydı şimdi şarjörü boşaltmıştık. Bu yarım şarjörü de aldı. Hop şu mermilerimizi alalım. SKS'nin mermisi bunlar. Abi sanki adamlar böyle botlaşmış ya. Güm güm sıkmak yerine abi yavaş yavaş sıkıyorlar ya. Bunlar ya bot abi. Artık adamlar oyunu bıraktı, botlar oynuyor, tamam mı? Ya da adamlar bile bile böyle yapıyor. Çünkü ne bu? Etkinleştirelim. Oo. Sağlık kitimizi de buradan aldık. Müthiş. Yalnız gerekmeyen şeyler varsa atak. O malzeme ambarı giriş kartı. Tamam da nerede var?
Onun ne olduğunu da bilmiyorum ki. Gatka'nın orada var aslında. Bir tane araç bulup Gatka'ya gidebilirim. Bunu tüm bir dakika. Lazım olur. 3 tanesini aldık. Ağrı kesici. Bırak. 2 tanesini at. Gitsin. Sis bombası gereksiz, bırak. Bir boka yarayan bir şey değil. Bu yani, başka da bir şey bırakamam ben. Bu ne yalnız, ben onu çözemedim de. Aha birisi var. SKS'cik gel buraya, adam yukarıda çünkü büyük ihtimalle. De. Adam yukarıda nerede? Aha, Toros. Alırsın Toros, olursun horoz. Yasaklanan Toros reklamı. Gel bakayım buraya. Müthiş. Hadi gidelim. Oğlum bu ne ya? Gerçek Toros gibi gitmiyor. Ama dağda çıkıyor hani. Bak şimdi bak. Gatka'ya gelelim. Gatka'ya gidiyoruz. Gatka'ya gidiyoruz. Toros'la birazcık gezelim. Yoksa içimde kalır. Hii, adamın dibinden geçmişiz. Görmedim vallahi, görmedim. Abi nimet çarpsın ki görmedim. Kaçın lan, kaçın, kaç kaç. Oğlum school çok şey ya, tehlikeli. School'dan geçmeyin abi, onu söyleyeyim.
Kırmızı bölgeye de girmeyin. Tehlikesi arttı yavaşça. 2 sene önce oyuna giriyordum. Kırmızı alan daha güvenli diyordum. Ulan şimdilik kırmızı alana girdik mi geri çıkamıyoruz sağlam. Al kayanın dibinde durup cam basacağım şimdi. Lan şuraya geldi, şuraya. Beyaz noktaya bakın arkadaşlar, tam şuraya geldi. Evet. Abi dur, şurada bir tane arabamız varmış. Alalım. Yalnız bunun bir tekeri neden havada? Birkaç sorun yaşıyoruz galiba. Bu eli kazanmak istiyorum. Katkı alanının içindeymiş. Tam doğru yöne gidiyoruz. Hoppala lan. Aa, kaya. Mesaj geldi tablete. Telefondan oynuyorum arkadaşlar şu an. Ay. Oğlum nerede bu gatka? Aa dur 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 dur. Bir numaralı kişi Türk. Bayrağı şimdi baktım, gel. Gel bro gel. Tamam bilmiş. Tamam gidelim. Gatka'ya gidiyoruz. Dur dur dur. Oradan bir loot yaparsak abi. Çok güzel bir şekilde ay kayaya giriyorduk. Oradan güzel loot yaparım belki. İşte Gatka'ya geldik. Buraya çok sinir oluyorum. Burada hep düşüyorum çünkü. Şu araya düştüm mü daha çıkamıyorum abi. Ondan dolayı buradan birazcık nefret etmiyorum değil. Geldik mükemmel loot yerine de. Allah. Ya süremiyorum. Neyse <laughs> inelim arabamızdan. Burada da kimse yok derken yalnız şey, bisiklet. Çok güzel loot da yaptık ama Arkadaşlar, bence bu videomuzun da sonuna gelelim. Çünkü gitmem lazım. O zaman bir sonraki PUBG videosunda veya başka bir videoda görüşmek üzere ve bay bay.